Ya bir şey soracağım. Bu yaz tatili ne ara bitti? Ulan daha geçen gün Haziran'daydık oğlum. Hani Ağustos'u falan hiç görmemiş gibiyim ben. Sen gördün mü Ağustos'u? Ben görmedim valla. Haziran, Temmuz, Eylül. Ben bütün sene bu yaz tatilini beklemiş olamam. Yaz tatili toplamda bir hafta sürdü galiba. Özleyeceğim Mahmut. Kapalı alanda güneş gözlüğü takanları özleyeceğim. Ayakta çıkan parmak arası terlik izini, halıdaki karpuz çekirdeğini, esmeyen rüzgarı, bitmek bilmeyen sıcağı özleyeceğim. Yaz düğünlerinde çalan Ankara havalarını bile özleyeceğim yani. Yapma Mahmut, yapma. Deşme şuradaki yarayı daha fazla. Diyelim ki sen yaz tatilisin. Her şey bu kadar basit olabilir mi? Çekip gitmesi kolay mı bu kadar? O kadar insanı çaresiz bırakmak yakışır mı? Ağlamıyorum Mahmut. Gözüme tatil sinepleri kaçtı. Ama yapacak bir şey yok. İstesek de istemesek de winter is coming. Hoş geldin sabah okula giderken gözde kalan çapak. Hoş geldin sabahları toplu taşımadaki o garip koku. Geliyorlar Mahmut. Onlar geliyor. Kitap, kahve, yağmur sinebe atacak milyonlar geliyor. İşte asıl onlar geldiğinde kış tam olarak gelmiş olacak Mahmut. Otur Mahmut otur, anlatacaklarım var. O kadar tercih yaptım. En sonuncu üniversite gelmiş ya. Gittim baktım bir de üniversiteye. Bakmaz olaydım ya. Çimlerin üzerinde arkadaşlarımla gitar çalıp şarkı söyleme hayallerim vardı benim. O çimlerin üzerinde şimdi koyun otlatıp kaval çalıyorlar Mahmut. Kantinde sütlü latte içme hayallerim vardı. Şimdi ancak okulun önünde otlayan ineklerden taze süt sağabilirim ya. Sen nereye kazandın? Özel üniversite mi kazandın? Araba anahtarı, cüzdan, sigara ve telefonu üst üste koyma bölümünü mü kazandın? Önü açık oğlum o bölümü. Hatta çift anadalla Starbucks işletme ve yönetiminde oku. Tercih döneminde yaşadığım stresi, sıkıntıyı marketin kasasında poşet açarken yaşamadım ben ya. Hayaller İzmir, hayatlar Bartın Mahmut. Aileme söyledim kazandığımı, dalga geçiyorlar benimle. Diyorlar ki neredeymiş bu Bartın? Türkiye'de mi bu Bartın? Dedim eh artık ya, biraz daha abartın. Ama dedim ki önemli olan üniversite değil, istediğim bölümü kazanabilmek. E oğlum dediler, sen tıp istiyordun, su ürünleri mühendisliğini kazanmışsın. Baba dedim, neden mi doktor olmadın? Bugüne kadar kimin yarasını iyileştirdiysem hepsi beni sırtımdan vurdu da ondan dedi. Kovdu sonra beni. Yani Mahmut çok da şey yapmamak lazım. Okuyup ne yapacaksın? 4 sene sonra yine işsiz. En son kapatacağım şu Instagram'ı Mahmut ya. Ejderha gibi nargile dumanını kameraya falan üflüyorlar. Hayır yani kalesi falan görse evlatlık edinecek bunları. Ya da böyle siyah ekrana yazı yazıp eski sevgiliye göndermeler falan. Bize ne kardeşim ya? Bize ne ya? Eski sevgilinden bize ne? Bize ne lan, bize ne? Sakinim. Alkol sigara hikayeleri var bir de. Tamam dertlisiniz. En çok siz dertlisiniz ya. Allah derdi bizden toplamış size vermiş. Tamam kabul. Bu tripler ne kardeşim ya? Hadi onu da geçtim. Gittiği mekanda 50 tane birden story atan kızları ne yapacağız? İzlemiyoruz kardeşim, zorlama işte değil mi? Sen onları uğraş çabayla çekiyorsun, biz onları next next diye geçiyoruz. Mekandan mekana konum atarak hikaye paylaşanlardan bahsetmiyorum bile. Yani kızım bir dur, seferi misin nesin? Evliya Çelebi senin kadar gezmedi ya. Hayır yeni kıta falan mı keşfedeceksin, ne bu çaba? Herkes bir elit ya. Vay chocolate mokalar, koca koca latteler. Biz evlenince lahmacunu kiminle yiyeceğiz Mahmut? Allah'ım sen bizleri storyci kızların gazabından, atarlı giderli söz yazanların dertlerinden, nargile dumanlarından, çilekeş duvar yazılarından, büyük boy Starbucks bardaklarından koru ya Rab. Amin. Ne haber? Ya bak gelirken yine otobüsle geldim. Böyle bir şey olamaz ya. Oturacak yere geçtim. Nefes alacak yer yok ya. Sıkıldım, bunaldım. En son böyle dayanamadım, bağırdım. Güçlü bir Türkiye için deodorant sıkın. Yol boyunca kapıyla beraber geldim ya. Hayır anlamıyorum, ben kapı muhafızı mıyım kardeşim?
Pardon, ben inecektim.
İnemezsiniz.
Neden beyefendi?
Kralın kesin emri var.
Aynı böyle hissettim kendimi ya. Oğuz Atay o halimi görse tutunamayanlar baştan yazar ya. Böyle gidiyorsun resmen ya. Milli bir birlik var ya. Halk iradesi var orada. Herkes Euro 2008'deki Nihat'ın golü gibi kenetlenmiş birbirine. Son durakta bir teyze bindi, gözümün içine içine bakıyor yer vereyim diye. Dedim teyze ben zaten ayaktayım ki. Direğe tutunuyorum, bunu mu istiyorsun? Ondan sonra da bir abi geldi, orta kapıdan binmeye çalışıyor. Bir de bana diyor ki kardeşim yer var mı içeride? Abi dedim ben parasını verdim bindim. Bir bacağım dışarıda gidiyorum, sana nasıl yer olsun ya? Hayır kardeşim, çektiğimiz bu çile nedir yani? İlk durakta yaşanan o koltuk sevdalarından bahsetmiyorum bile. Bu ülkedeki bu koltuk sevdasını anlamadım gitti zaten. Herkeste bir koltuk sevdası.